Bir hayvanımız var şu anda.
şekilde inşallah vesile oluruz.
İnşallah. Şöyle bir hayvanımız var şu anda elimizde olan. Şu anda satılmamış.
Evet abi.
Ee, bunun şu an canlı kilogramı şöyle yedi yüz ve üzeridir bu hayvan. Ee, şu anda buna bunlar da burada beş kişilik, altı kişilik, dört kişilik olmak üzere her bütçede e, hayvanımız şu an için mevcut.
Sırt deseniz o biçim. Allah kabul etsin. Açık açık.
Tek abimiz.
Açık. Artıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ramo Besi Çiftliği'ne konuk alıyoruz. Ee, yerimiz Darıca'da. Ee, şu anda e, arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptı. Kurban satışlarımız başlamıştır. Ee, siz değerli müşterilere hizmet için bekliyor. Evet, gördüğünüz gibi kesim ve vekalet alanımız mevcut. Ee, burada altı adet calaskamız ve deri soymamız. Sonrasında e, deri soyduktan sonra e, buradaki raylı sisteme aktarılacak şekilde dört beş parça e, şey alarak kabala parçalanıp raylı sisteme aktarılıyor. Sonrasında burada kesim makine, e, masalarımız olacak. Burada aktarıldıktan sonra et kemikten ayrılıp e, sonrasında da hisseleme alanı dediğimiz bu bölgede e, kemikler de kesildikten sonra tencereye girecek şekilde e, misafirlere, e, yani kurban kesen arkadaşlarımıza, hissedarlarımıza tartılıp yedili hissele şekilde teslim edilecek. Burada hizarımız daha hazır hale gelmedi. Gelecek inşallah. E, bu şekilde e, alanımız mevcut. E, kurban kesmek isteyen, hisseye yazılmak isteyen tüm arkadaşlarımızı Darıca Ramo Besi Çiftliği'ne bekleriz. Gördüğünüz gibi burada aile ortamı gayet güzel.
Ee, arkadaşlar selamünaleyküm öncelikle. Herkese hayırlı günler diliyorum. Biz Ramo Besi Çiftliği olarak e, Darıca'da ikamet ediyoruz. Seymen Koleji'nin hemen yanında. E, Mete Biniciliğin hemen yan tarafında duruyoruz. E, dört beş senedir burada e, büyükbaş ve küçükbaş e, kurbanlık ve adaklık hizmeti vermekteyiz şu an için. E, hayvanlarımızı doğudan Ağrı, Ardahan, Muş, Erzurum, Iğdır bölgesinden buralardan e, topluyoruz. E, özenle seçip toplayıp getirip burada on on bir ay boyunca besi yapıyoruz.
Evet abi.
Hayvanlarımız yüksek randımana sahip olup gerçekten kaliteli hayvanlar alıyoruz. Ee, işletmemiz aile işletmesi olmaktadır. Kardeşlerim ve e, kardeşlerimle birlikte yapmaktayız burada şu anda bu işi. Kesim, e, hisseleme, poşetleme, e, her türlü e, hizmetimiz şu an için mevcut.
Abi fiyatlarımız nasıl? Biraz fiyatlarımızdan bahsedelim. Yani hayvanımız mesela en düşük e, ne kadar aralığında?
Fiyatlarımız,
Yani minimum taban, taban fiyat ve tavan fiyatımız nedir? Ne kadardan başlıyor?
hayvanlarımızın önce kilosunu bir söyleyeyim. En düşük en düşük kilo e,
Tabii. Mesela abi bu hayvanımızı örnek alalım. Yanımızda simental cinsi.
bu hayvanımız sekiz yüz elli kilo civarında yüz otuz beş bin liraya satıldı.
Evet. yüz otuz beş bin liraya. Allah kabul etsin abi alanımıza.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Nasip olursa Allah'ın izniyle kesmek nasip olsun inşallah.
Ee, şöyle söyleyeyim ben size. Ee, üç yüz kiloyla bir ton aralığında hayvanımız şu an mevcut.
Evet.
Hayvanlarımız gerçekten çok kaliteli hayvanlar.
Evet.
Ee, özenle seçilmiş, doğu bölgesinden özenle seçilip getirip baktığımız hayvanlar. Ee, bunun dışında
Abi bir de satılmamış birkaç hayvanımıza bakalım istersen.
tabii
Ee, bize bir fiyat bilgisi ver. Hem de e, arkadaşlar da gelecek olan arkadaşlara da bir fikir vermiş olur. Gelirler, hoşlarına giden bir hayvanımız olursa pazarlıklarını yaparlar. Bu şekilde inşallah vesile oluruz.
şöyle bir hayvanımız var şu anda. İnşallah. Şöyle bir hayvanımız var şu anda elimizde olan. Şu anda satılmamış.
Evet abi.
Ee, bunun şu an canlı kilogramı şöyle yedi yüz ve üzeridir bu hayvan. Ee, şu anda buna yüz yirmi bin lira gibi bir para istiyoruz.
Hı hı.
Pazarlığımız var. Ee, kesim, hisseleme, poşetleme hepsi bize ait.
Evet. Maşallah hayvanımız da bayağı besili.
Sabah kahvaltı ikramımız var. Öğleden sonra yemek ikramımız oluyor.
Evet.
İçecek sınırsız. Ee, bu şekilde bir hizmet veriyoruz gelen müşterilerimize.
Bu hayvan haricinde abi bir de e, hisseleme e, hizmetiniz var mı?
Tabii.
Yani hisseleme derken e, atıyorum biz iki kişiyiz ama e, yanımızda e, büyük hayvana girecek kadar bir e, ortağımız yok.
Tabii.
Siz bu anlamda yardımcı oluyor musunuz abi gelecek arkadaşlarımıza?
Tabii ki mesela örneğin şöyle bir şey söyleyeyim. İki kişi ya da üç kişi ya da bir kişi bile olabilir. Buradan beğendiği herhangi bir hayvan üzerinden, beğendiği bir hayvan üzerinden pazarlığını yapar.
Misal yine bu hayvanımız diyelim.
Örneğin diyelim ki herhangi bir fiyat anlaştı. O fiyat üzerinden geriye kalan bütün ortaklarını biz temin ediyoruz, buluyoruz. Arkadaşımızı mağdur etmiyoruz, müşterimizi mağdur etmiyoruz. Ee, bu fiyat üzerinden bu hayvanı al, arkadaşın almış olduğu fiyat üzerinden e, yedi kişiye bölüp ya da altı kişiye bölüp kişi başı düşen hisse bedelini biz kendimiz temin ediyoruz, onlardan temin ediyoruz.
Hı hı.
Ee, eşit şekilde et dağıtımı oluyor, eşit şekilde paylama oluyor.
E, hayvan kaça satıldıysa, kaç kişi ise o kişi o kişilerden o, o parada temin ediliyor, o hizmette veriliyor.
Abi e, o hayvanlarımız bayağı büyük bu ahırda, ahırımızda. Ben görüntüyü aldım zaten. E, bir tık daha e, düşük olan hayvanlarımızdan da bir örnek verebilirsek e, iyi olur.
Tabii. Tabii.
İsterseniz diğer tarafa geçelim. Diğer ahırınızda da mallarımız var.
Tabii olur, buyurun.
Birkaç örnek de oradan.
Evet, Mahmut Olur, buyurun.
Mahmut abi şimdi diğer ahırımızdayız. Burada bir tık küçük hayvanlarımız yani. Bir tık e, boy olarak beş.
Bir tık küçük hayvanlarımız, beş yüz kilo, beş yüz elli kilo aralığında olan hayvanlarımız, yerli kara sığır dediğimiz hayvanlarımız.
Hı hı.
Bunlar da yüksek randımana sahip olan hayvanlarımız şu an için.
Evet.
Bunlar da burada beş kişilik, altı kişilik, dört kişilik olmak üzere her bütçede e, hayvanımız şu an için mevcut.
Evet abi. Burada satılmayan var mı?
Var.
Hisselenmeyen, satılmayan.
Örneğin bu hayvanımız var.
Evet bu
beş yüz elli kilo civarında doksan bin lira istiyoruz buna.
evet.
Pazarlık var, kesim, hisseleme, poşetleme hepsi mevcut.
Maşallah. Evet.
Hayvanlarımız gayet, gayet sağlıklı, uzun dönem besi olduğundan dolayı yüksek randımana sahip.
Bir de şöyle bir şey diyelim. Burada kesinlikle kapaksız mal yok arkadaşlar.
Kesinlikle yok.
E, istenildiği takdirde zaten isteseniz de istemeseniz de e, Mahmut abim açıyor, e, gösteriyor.
Hepsi kapaklı.
O konuda da içiniz rahat olsun.
Tabii, tabii, tabii.
Herhangi bir endişeniz olmasın yani.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu görüyorsunuz hayvanlarımızı. Gayet hepsi besini almış. Hazır vaziyette satışa. E, kalan zaten çok fazla bir malımız yok değil mi abi? Kaç tane malımız var?
Şu an, şu an için son e, on beş adet kaldı.
Son on beş malımız var.
Evet, evet.
İnşallah onları da en kısa zamanda satıp kurbana nasip diye.
İnşallah. İnşallah. Herkesi beklerim. Kurban ihtiyacı olan, düşünen bizlerle iletişime geçerse çok memnun kalırız.
Evet. Abi burada küçük başlarımız da var gördüğüm kadarıyla. Ben görüntümüzü aldım.
Evet, evet, küçük başlarımız da var. Onların da fiyat bilgisini vereyim ben size.
Evet.
Ee,
İsterseniz orayı da dışarıda bir e, konuşuruz yanına vardığımızda.
tabii, tabii, tabii. Olur.
Evet Mahmut abi, şimdi küçük başlarımızın yanındayız.
Evet arkadaşlar, burada da küçük başlarımız, şöyle söyleyeyim, en az yirmi kilo, en yüksekte kırk beş kilo civarında hayvanımız var. Et, et olarak söylüyorum yani size bunu. Ee, burada da en düşüğü beş bin lira, en yükseği de on iki bin lira arası.
beş ile on iki bin lira arasında küçük başımız var yani.
Fiyat değişimi var. Evet. Ee, bunlar da kesim, parçalaması hepsini yapıyoruz, sizlere teslim ediyoruz.
Şimdiden gelecek olan arkadaşları bekliyoruz. Buyurun gelin. Abi tekrar bir yerimizi istersen tarif et.
Tabii.
Bir binicilik kulübümüz var.
Ee, biz Darıca, Darıca bölgesi Seymen Koleji'nin hemen e, yan tarafında kalıyoruz. M T Binicilik var. E, Google'dan da e, Ramo Besi Çiftliği diye girerseniz oradan da e, Google'umuz sizi buraya kadar getirebilir.
Telefon bilgilerini de biz zaten ekleyeceğiz.
Tamam.
Mahmut abi ve Agit abi. Ee, inşallah müşterilerimizi bekliyoruz abi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyorum. E, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğumuz kurbanlığımız altı yüz altı yüz elli kilogram aralığındadır. yüz beş bin T L bu hayvanımıza istiyoruz. Pazarlık var. Bu hayvan üzerinde kesim, hisseleme, poşetleme hepsi mevcut.
Ee, dilerseniz şöyle bir tane düvemiz var. dört yüz elli beş yüz kilogram aralığında bu hayvanımız. Buna da yetmiş bin T L istiyoruz. Ee, bunda da pazarlıklar, kesim, hisseleme, poşetleme hepsi mevcut. Tabii e, hayvanları yakından görmeniz daha makul olur. Yakından gördüğünüz zaman daha güzel bir pazarlıklar olur. E, elimizden gelenin en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyoruz her zaman. E, siz de eğer kurbanlık için düşünüyorsanız tabii sizi de çiftliğimize bekleriz. Buyurun gelin hayvanlarımızı da yakından görün. Çok memnun kalacağınıza eminiz.
Ha, maşallah kurbanımız da simental görüyorsunuz. Bu da alıcısını bekliyor. Kalçalar, sırt, ense artık dolacak yeri kalmamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Biraz ışık vuruyor ama. Arkadaşlar bu danamız da alıcısını bekliyor. Nasip olursa Allah'ım kesmeyi nasip etsin. Alacak arkadaşı şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gördüğünüz gibi akbaş bir dana. Gayet görüyorsunuz enseyi doldurmuş, sırt dolu bir hayvan. Hayvanımız güzel arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet, bu kurbanımız da şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Görüyorsunuz. Sırtı dümdüz. Kalçalar o biçim. Güzel bir hayvanımız. Mahmut abim gelene yardımcı. Bu kurbanımız da satılık arkadaşlar. Müşterilerimizi bekleriz. Pazarlık payımız vardır. Ee, Mahmut abim gereken yardımcılığı, yardımı gösterir. İnşallah Rabbim şimdiden alacağınız kurbanlıklarınızı kabul eylesin. Evet arkadaşlar, bu kurbanımız da müşterilerini bekliyor. Hayırlısıyla. Mahmut abimiz gelene yardımcı olur. Gördüğünüz gibi şöyle doldurmuş sırtını dümdüz. Besisini almış kurbanlıklar. Şöyle de göstereyim size. Kalçaları görüyorsunuz. Allah şimdiden kabul etsin alan arkadaşımıza. Maşallah kurbanlıklarımız şu anda geviş getiriyor hepsi.
Dinlenme saatlerinde maşallah tonluk danamız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi bas besisini almış. Almaya da devam ediyor. Diğer hayvanlarımız da şöyle. Hepsi simental cinsi danalarımız. Evet, paşayı görüyorsunuz. Bu da sahibini bekliyor. Gördüğünüz gibi sırtı dümdüz doldurmuş. Kalçalar. Maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, danamız şarole dana. Maşallah var. Bu da akbaş danamız. Rabbim kabul etsin inşallah. Gördüğünüz gibi kalçalar but doldurmuş. Sırt deseniz o biçim. Allah kabul etsin.
Terazi niye açmadın? Terazi niye açmadın?
Açık açık.
Çek abi.
Bastım terazi.
Açık.
Çek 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 çek. Çek. Korkma bir. Çek abi çek. Kuyruğunu kuyruğunu bük. Ya.
altı yüz elli, altı yüz altmış.
Vay karnına altı yüz altmış.
Şu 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 şu. yedi yüz kilo bu hayvan ya.
Sabah altı.
yedi yüz, yedi yüz yirmi şu an.
Bu hayvan yedi yüze yakın abi.
Kuyruğunu oraya, kuyruğunu bük. Onu bırak, onu bırak. Varını oraya bak.
Hayvan dışarıda daha iyi belli ediyor kendini.
Tabii. Siyah da ben gözükmez. Dur abi. Dur. Emin abi. Dur abi. Yürü. Tartıyor mu?
Tartıyor.
Tartıyor.
Seni, seni, seni tartıyor şu anda. seksen bir, aynı seksen dört.
Yürü.
Kaç aldı?
beş yüz otuz dokuz.
beş yüz otuz dokuz mu?
Hı hı.
Dedi doğru da beş yüz elli kilomuş.
Usta.
Beni bile yanılttı yani. Ben beş yüz kilo falan dört yüz seksen beş yüz kilo düşündüm.
He.
Beni bile yanılttı yani.